Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoya daha karşınızdayım. Bugün sezon 1 Minecraft Survival'ın ikinci bölümünü yine ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Bugün yanımda yine tabii ki Musa var. <laughs> Evet arkadaşlar.
Lan git lan.
Evet arkadaşlar. Geçenki bölüm hatırlarsanız portala gitmiş. Aa, Creeper. Geçenki bölümde hatırlarsanız ki portala gitmiştik.
Nerede?
Nedir o? Arkadaşlar bu bölümde de evimizi iki katlı yapacağız. Yani evin aynısının ikinci katını yapacağız arkadaşlar.
Hayır.
Portalımız da burada duruyor. Şimdi Musa ile odun toplamaya başlayacağız.
Kanka bir oda toplamaya gidiyorum. Bay bay.
Tamam, ben de.
Bay bay. Kanka huş mu toplayayım? Aa kurt.
Hayır, aynısından yani meşe. Arkadaşlar şimdi öncelikle bayağı bir toplamamız lazım.
Aa kula bulaştım. Aa ku. Aha. Oğlum bir kurt daha varmış.
Evet arkadaşlar, ben şu an odun topluyorum bir sürü.
<laughs> Oğlum hiç büyük yok mu ağaç? Hep küçük var.
Bol bol toplayacağız.
Aa büyük. Aa kurt diyor oğlum ya.
<laughs> Arkadaşlar bu kurtlar da çok <laughs> komik yani arkadaşlar.
Salak bu.
Birine dalaştığınız zaman bütün sürü birden size saldırmaya başlıyor arkadaşlar. O yüzden çok bulaşmanızı tavsiye etmem de bir dakika, ben orada bir şey gördüm, bir dakika.
Kanka. Ben çok hızlı kırıyorum.
Kanka sen bir odun topla, ben orada bir şey gördüm, oraya gideceğim.
Kanka ben zaten topluyorum oğlum. Valla ben toplama.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ne buldum?
Oo!
Ne buldum? En sevdiğim yer. Arkadaşlar şurada altın blokları falan var. O yüzden ben gidip onları bir almam lazım her şeyi.
Kanka. Kanka yanına tepeleneyim mi?
Hayır hayır ya, ben alırım.
Kanka hadi.
Arkadaşlar çakmak taşı var. Ateş yükü var.
Kanka büyülü küreği bana ver.
O demir parçası var. Bir de altın kürek var arkadaşlar, büyülü.
Kanka büyülü küreği bana ver.
Tamam. Şimdi arkadaşlar ben buradaki altın bloklarını kırmam lazım. Geçenki bölüm altın elma sadece bir tane yapabilmiştik. İnşallah lava düşmez. Aldık mı? Aldık mı? Aldık mı?
Gençler bu arada ben onu bulmuştum. İçinden büyülü çapa çıkmıştı.
Evet arkadaşlar bunlar çıkıyor. Bunlar aşırı güzel oluyor da.
Oh yeah.
Bir dakika ya, lavın altında niye su var? Ben onu anlamış değilim. <laughs>
Lavın altında su mu var?
Evet.
Çok saçma.
Ya arkadaşlar ya, lava düşürdüm altın bloğunu.
Lan ben de yere düştüm ya. Kır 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 kır.
Şöyle bakayım. Bir daha.
Toplama time. Toplama şov.
Yok arkadaşlar aslında burada bakın yarım portal varmış. Bunu keşke görseydik, daha önce yapardık da.
Ana ne oldu lan?
Şimdiye nasip oldu. Ne oldu?
Su bir meşe kütüğü bir anda soyulmuş meşe kütüğü oldu.
Baltayla dokunursan öyle olur canım. <laughs>
O ne alakaydı lan bu şimdi?
Arkadaşlar ben de buradan topluyorum bu arada.
Yana tepe olan değil mi?
Elmas baltam olduğu için aşırı hızlı topluyorum.
Benim de demir baltam var ve verimliliği kaç söyleyeyim mi?
<laughs> Kaç?
8000.
<laughs> Arkadaşlar 26 tane toplamışım ben.
Şaka lan. <laughs> Oh yeah. Kanka bende 35 tane var.
Oo tamam yeter de artmaz da. <laughs> Yetmez hatta da.
Kanka bak verimliliğim 2 ve çok hızlı kırıyor.
Oh yeah.
Bak göstereyim mi? Bak.
Şu an yanında değilim ki.
Ha bak buradan göstereyim bak. Bak. Baksana.
Arkadaşlar ben burada maden buldum. Ben buraya girmeden edemeyeceğim.
Kanka Kanka 50 tane var.
<gasps> Demir vallahi arkadaşlar, demir buldum.
Yemin ediyorum.
Bir dakika benim meşalem var mı?
Kanka
Hayır yokmuş.
50 tane toplamışım var ya.
Arkadaşlar siz buradan ya gözükmüyor şimdi, meşale yapıp öyle gelirim buraya. Güzel bir yermiş ama güzel bir maden. <clears throat>
Kanka barut var bende. Hani bak senin şu öldüremediğin creeper'ı ben öldürdüm. Kanka 55 tane var.
Aferin, topla topla.
Kanka bir istekten fazla toplayayım.
Ben toplayayım. Bir stek yeter. Artar hatta, yeter ya, yeter o kadar. Tamam arkadaşlar.
Kanka 60.
<gasps> Oy suda boğulmuş. Ah mızrakta boğulmuş var arkadaşlar. Onu öldüreyim de mızrağı bana gelsin bari.
Kanka bir şey diyeyim, bir stek ve 2 tane var. Kanka bir stek.
Oha.
Yemin ediyorum stek. <gasps>
Ya arkadaşlar mızrak çıkmadı. <gasps> Aa, neyse öldürsün bari.
Bir stek ve 6 tane kanka.
Arkadaşlar ben eve geldim. Öldüm. <laughs> Şimdi birazcık şey toplayayım.
Ne?
Toprak.
Kanka toprak niye topluyorsun?
Yukarı çıkmam lazım da o yüzden.
Kanka yanına TP'leneyim mi?
Arkadaşlar şimdi bu ev versiyonunun aynısını yapacağız yani. Sadece üst katı yapacağız. Hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Toprak toplamaya gerek yok. Şuradan bir gelelim.
Kanka merdiven yapsana.
Merdiven hoş durmuyor. Yani normal basamak yapalım.
Kanka basamak yap anne.
Yok pardon merdiven. Şimdi şöyle bir kısmını çevirelim. Aa ne yapıyorum be?
Kanka <gasps> bir çiçek ve
Ya hepsini çevirdin mi?
yo.
Sakın çevirme.
Niye?
İşte şimdi arkadaşlar ben şöyle bir tane ya bir dakika ya.
Kaç tane çevireyim?
Şimdi arkadaşlar şu yatakları kırıyorum.
Bir tanesini çeviriyorum. Bir tanesini çevir.
Arkadaşlar şöyle dur yatakları.
Medim.
<gasps> Envanterim dolmuş. Bir dakika ben bir şeyler boşaltayım.
Ölçümüz kırılmak üzere.
Ney?
Arkadaşlar örsümüz onlar demir parçası.
Gaz gözyaşları benim. Demir külçesi yap.
Ne atayım arkadaşlar? Şimdi bir şey atmam lazım.
Demir külçesi yapabiliyor musun kanka, yapayım mı?
Sopa atayım. Şimdi ben şöyle şuradan başlayayım.
Sobayı aldım.
<clears throat>
<gasps> Kızıl kökler mi?
Arkadaşlar ben bir olsun. Birkaç tane bir çevireyim. Ay yok, burada çevrilmiş varmış arkadaşlar. Şuraya koyalım. Şimdi buraya bir tane iki
Ama niye başka bir yerde doldu?
yatağını kırdım da ondan.
Küçük. Kanka.
<laughs> Arkadaşlar dur şu üstü de kırmamız lazım yoksa ilerleyemiyoruz.
Bak bunları meşeye çevireyim, sonra ne yapayım? Meşeye mi çevireyim hepsini full?
Ya bir dur, bir üst katı yapayım öyle.
Aa.
Heh, arkadaşlar merdivenleri yaptım.
Demir külçesi varmış.
Okey. Şimdi böyle güzel oldu.
Kanka barutla da birleştiriyorum.
Şimdi böyle güzel oldu arkadaşlar. Şimdi burada kaça kaçlık yapmışız. Evet arkadaşlar, kaça kaçlık olduğunu öğrendim. Bu yüksekliği 5 blokmuş. Şuradan 1, 2, 3, 4, 5. Şuradan atlayalım. Musa sen biraz kum toplasana.
Camdan mı yapacağız? Kanka altın küreğimi bana versene.
Tamam bir dakika gel. Dur kanka gel atayım.
Yolla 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 gelsin.
Yolladım.
Oh yeah. Verimliliği kaç bu? Oh yeah.
Ay arkadaşlar çok havalıyım ya. Şu tipime bakar mısınız? <laughs>
Ne alaka?
Şimdi şuradan 1, 2, 3, 4, 5.
Oh yeah, çok güzel maden varmış.
Hava mı kararıyor?
He.
Çok çabuk değil mi? 2.
Kanka hadi gel. Uyuyalım bak. Bak ben kum toplamaya gidiyorum.
Tamam. Bekle sen gel öyle uyuruz. Şimdi burada arkadaşlar 1, 2, 3, 4.
Kanka ben kum toplamaya gidiyorum. Bay bay.
Ya arkadaşlar bu sefer alt katın aynısını yapmayalım. Benim aklıma fikir geldi. Buraları fullden cam yapalım. Böyle teras katı gibi bir şey olsun.
Kanka
Hoş durur bence. Ben öyle yapacağım.
ne kadar toplayayım?
2-3 tek topla.
Oha. Camdan mı yapacağız full?
Hı hı. Hoş bir görüntü olur yani. Üst kat teras gibi olsun bence.
He. Güzel oldu.
<gasps> Odunlarım bitti.
Kanka bende var bistek ve 11 tane.
Bir dakika ben yatakları koyup bir spawn point çekeyim. Yoksa evi kaybedebiliriz arkadaşlar. O kadar bir sürü şeyimiz var.
Kanka küreğim.
Şöyle bir de şöyle. Ben buraya bir spawn point çektim. Tamamdır arkadaşlar. Ama benim odunlarım bitti. Ben şimdi gece gece kendimi tehlikeye... <gasps> Kapıyı açık bırakmış Musa arkadaşlar. Süper zeka. <laughs> Kum buldun mu sen?
Kanka şu anda bulmaya gidiyorum ama bulamadım hiç.
Tamam bulursun. Hızlı ol biraz. Çünkü akşam oldu.
Kanka diğer bölüme kalır mı?
Yok yok bitiririz inşallah. <gasps> Ay creeper. Ay arkadaşlar creeper yanımda patladı.
Örümcek var. Geber. Hop geber ya. Sen.
Arkadaşlar ben Musa'nın gelmesi... Musa eve gel de uyuyalım.
Kanka dur, şu creeper beni öldürsün.
Yanlış yerde doğacaksın onu söyleyeyim.
Yanına TP'lenelim.
Tamam. Bir de arkadaşlar yatmadan önce... Aa meşalemiz düşmüş. <gasps> Arkadaşlar... Ha doğru tamam burayı ben yapmıştım.
TP'lendim yanına.
Arkadaşlar bir de yatmadan önce aklıma <laughs> fikir geldi. Ben de ne kadar üst kata koydum.
Lan yataklar nerede?
Ne kadar altın varsa bir altın elma yapabiliriz belki. Musa elma var mı sende?
Bakayım. Kanka diğer bölümde bir tane bulmuştum da.
Evet arkadaşlar elmamız yokmuş.
Yatacağım.
Sabah olunca bulurum ben. Şimdi önce bir uyuyalım. Ah yakınlarda canavarlar var diyor arkadaşlar.
Dur bir saniye. Ne alacağım? Kanka bir saniye. Bak ben gözlemliyorum.
Ben de.
Kanka bir yakın. Kanka kapının önünde bir zombi var.
Bir dakika ben oklayayım mı buradan?
Gerek yok.
Tamam hadi gel uyuyalım.
Geldim. Hoppala yattım.
<laughs> Günaydın.
<laughs> Oha ne komikti lan. <laughs>
<laughs> Hadi. Evet arkadaşlar ben de şimdi elma bulmaya gidiyorum. Musa cam toplasın. Biraz da ben taş toplarım. 2 tane fırın yaparız.
Cam mı kum mu?
Daha pratik olur.
Boğulmuş. Boğulmuş.
Bolmuş.
Boğulmuş. Boğulmuş çünkü o boğulmuş.
Arkadaşlar şöyle elmalar nasıl çıkıyordu ya? Ben hala bilmiyorum ki.
Oo, çok hızlı kırıyor.
Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar.
Oh yeah. Çok hızlı kırıyor yalnız ya.
Meşeye ihtiyacımız yokmuş. Şöyle geçsek.
Kanka yalnız kürk çok hızlı kırıyor.
Çünkü verimlilik.
2. Kanka bir de 5 oluyormuş. Düşünsene.
En hızlı kılıç yani.
Of arkadaşlar bir elma bulamadım ya, şu an üzüldüm.
Şuradaki kumlara gideyim ben. Buradaki kumlar hep su bastı. Kanka şeker kamış toplayayım mı?
Topla.
Şeker. Küreğim kırıldı.
Altın kürek çok çabuk kırılır.
Abi yok. Kanka ben bir hileyle demir kürek alabilir miyim?
Hayır, hile yok.
Of ya. Ama böyle mi toplayayım yani?
Arkadaşlar ben bir elma bulup geleceğim ya şimdi. Videoyu çekersem çok uzun olur. Geliyorum. Arkadaşlar şimdi odun topladım. Bir de 4 tane elma bulabildim sadece. Ama olsun, o da yeter. Ağaçlardan bulduk. Şöyle şöyle tamam, şurayı kapattık arkadaşlar. Onun dışında her yer cam olacak. Şimdi buradan geçelim ve bir tane altın elma yapacağım. Şuradan arkadaşlar altın elmamızı yaptık.
Bağda yaptım.
Evet arkadaşlar sadece 2 tane yapabildik. Ben bir veririm tamam.
Birisi bana ver.
Ben bir Nether'a gidip azıcık altın toplamak istiyorum arkadaşlar. Sen ne kadar kum topladın kanka?
55 tane.
Tamam daha çok toplaman lazım.
Bistek mi toplayayım?
Bir stekten de fazla. Bekle birazdan yanına gelirim.
Bak bistek toplayayım. Sonra sonra geleyim. Sonra
Aa, arkadaşlar Blaze, yeah, hep aradığım Blaze şu sopası lazım. Çünkü simya sandığımız yok arkadaşlar. İksir yapamıyoruz. Ya var ya şu gazlar olmasaydı. Nerede o salak?
çok çok.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Kaç tane toplamışım?
Şimdi şu Blaze'i bir öldürelim biz.
Bir stek ve bir tane.
Ya of ben niye hep yanıyorum? Arkadaşlar ben Blaze'i öldürmeden gitmeyeceğim burada. Ah, ah, ah.
Hı.
Of arkadaşlar az önce öldüm. Çekemedim, kusura bakmayın. Buradan tekrar gidelim. <laughs> Ya of ya şu an çok sinir oldum. Ay bir dakika arkadaşlar ben bir simya standını yapayım şurada. Aa, ama Nether Wart'umuz yok. Neyse yapalım. Olur o da inşallah. Arkadaşlar şuradan bir simya standımızı yaptık. Şunu şuraya koyalım. Nereye koyalım? Şuraya koyalım arkadaşlar. Benim bir daha bir Nether'a gitmem lazım arkadaşlar. Geçeyim hemen.
Kanka Nether nasıl yapılıyor baksana.
Bilmiyorum ki vallahi hiç. Genelde hep kulelerdeki sandıklarda oluyor ama burada hiç kule yok.
Arkadaşlar Piglin'e arkadaşlar. Ne yapalım? Altın pantolonumuzu giyeyim. Arkadaşlar bu altın pantolon giyme şeyi doğruymuş ama gerçekten. Ben bunu gerçekten duydum. Sadece altınları topladığımız için gelmemiş bize. Altınlar Piglin'in altınıymış galiba arkadaşlar. De benim biraz daha Blaze öldürmem lazım. Ya ama yeter ama. Hayır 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 hayır.
Hayır.
Arkadaşlar sinirlendi bayağı. Ben gideyim hadi hadi hadi. Oh yeah. Hayır hayır, Blaze sopası yan. Ben niye ateşe girdim? O tam çıkmış arkadaşlar. Tamam öleyim bari ya. Ölmüyorum. Ölmüyorum. <laughs> Öldüm.
Tamamen yandı.
Arkadaşlar Musa'nın... Ah. Arkadaşlar ben Musa'nın yanına gideyim bari. Bir de önce ama bir kürek yapayım ya.
Kanka sonra bana ver.
Kürekle. Kürek olmadan yapamıyorum. Dur iki tane yapayım. Stick yapayım bir tane.
Kanka sopa şeyde var, sandıkta var.
Ben yaptım zaten, bir sürü tahta arttı. Ben ne yapayım? Şimdi arkadaşlar Musa'nın yanına TP atıyoruz.
Köyü ver bana. Köyü ver. At.
Bir de buraya hiç kum kalmamış ki, boşuna geldik.
Kanka şurada var.
Al.
Taş mı ha?
Musa bak bende ne var. Musa.
Bakayım. <gasps> Adam.
Piglinlerden aldım. <laughs> Ha.
Ha.
Hadi. Ha.
Kanka ben daha hızlı gidiyorum.